Madhu acele et kızım. Baksana iş çok ve biz geç kalıyoruz.
Tamam abla. Alo Rahul.
Abla, abla biraz acele edin. Minibüs geldi.
Tamam abi geliyoruz, sen git.
Ama bugün izin günümüz değil miydi? Peki. Geliyorum.
Madhu, ne yapıyorsun sen?
Madhu acele etsene, geç kalıyoruz dedik değil mi?
Anne, abla, benim sete gitmem gerekiyormuş.
Ne? Şimdi mi?
Aa, evet, akşam vardiyası varmış. Gitmem lazım.
Evet ama bugün senin izin günün değil mi? Onlara bugün gelemeyeceğini söylememiş miydin? Yeter ama artık gerçekten sınırı aşıyorlar.
Anne, sektörü sen de iyi biliyorsun. Aniden her şey olabilir. Tamam bugün gitmiyoruz. Ben gidip abiye haber vereyim.
Hayır abla. Annem gitmeyi çok istiyordu. Siz gidin lütfen. Benim çekime gitmem lazım.
Ama biz sensiz nasıl?
Anne, orada benim için de bol bol dua et lütfen. Bir de adak olarak benim adıma şunları verirsen sevinirim. Hem zaten siz de gidip çok kalmayacaksınız ki. Döneceksiniz.
Tamam ama kendine dikkat et. Yemek yemeyi de unutma.
Tamam anne.
Ah anne, yurt dışı gezisine gitmiyoruz ki. Alt tarafı birkaç gün. Hadi çabuk ol, kızacaklar. Çabuk. Madhu sen de uyurken ışıkları açık bırak. Ve yemek yemeyi de sakın atlama, tamam mı? Hadi anne çabuk, geç kalıyoruz. Hadi yürü. Sulu göz, kendine iyi bak canım.
Kimse yok mu? Sette kimse yok mu? Kimse yok mu?
Konu kendimi yok etmek ve seni kaybettikten sonra geri kazanma arzusuysa, sen kimse yok mu diye sorarken bil ki benim için bütün cevaplar sensin.
İşte şimdi burada sadece biz varız. Dünyada ikimizden başka herkes uykuda. Burada kimse yok. Yakında bile yok.